Kısmını inceliyor oradan bakarken Lalasına dönüp şunu diyor.
Hocam şöyle yakından arkadan sonra.
Evet arkadaşlar, Amasra'dayız.
Lala acaba Çeşmi Cihan bu mu ola? Acaba dünyanın göz bebeği burası mıdır diyor. Bu şekilde önem vermiştir. Buraya Türkler ilk olarak 12. yüzyılda geliyorlar. Ama Osmanlı'nın buraya gelişi ise çok daha sonra olmuştur. Fatih Sultan Mehmet'le birlikte 15. yüzyılda olmuştur. Burası çok çok önem kazanıyor. İpek yolunun İstanbul ve Sinop arasında başlamasından sonra Osmanlılardan önce de bir süre Cenevizlilerin kontrolünde dünyanın en önemli limanlarından birisi olarak şu bölge kullanılmıştır abi. Bugün de bitti abi.
Arkadaşlar toplansın da anlatsaydın ya.
Amasra ile ilgili genel olarak bunlar abi.
Hangi kraliçeden geliyordu?
Abi kimse dinlemedi seni.
Amastris.
Nerenin kraliçesi?
Pers kraliçesiymiş abi.
Pers kraliçesi Amastris'ten ismi geliyor. Evet, Amasra küçük ve büyük liman hemen karşımızda.
Hangisi büyük liman?
Şurası büyük liman, şurası küçük liman.
Haritada acaba nasıl görünüyor burayı?
Bakacık Tepesi arkadaşlar. Şurası hemen arkadaşlar, dönelim.
Haritasını aç.
Bakacık Tepesi.
Şakir şimdi burayı kim kurmuş?
Yavuz Sultan Selim.
Abi uydurdun abi.
Kim kurmuş?
Abi burayı onu tam olarak tabi bilemiyoruz ama burada yani Bizanslıların, Romalıların aktif olduğunu